<clears throat> Mahmut Ustam kolay gelsin. Bizim şu bin lira para vardı ya. Onu versene lan sana zahmet.
Hayırdır oğlum lan, hayırdır, ne parası? Bende para mara yok. Hadi yallah işine git.
Demek öyle ha, demek öyle. Size verdiğim emekleri, yaptığım her şey yazıklar olsun lan, yazıklar olsun yani. Yeter artık ya, yeter. Vallahi arkadaşlar emeklerimi sömürdüler artık, ilime kadar sömürdüler. Ee, sömürdüler. <laughs> Şey neyse arkadaşlar, neyse sakinim. Hemen şöyle istifamızı da verdiğimize göre yolumuza bakabiliriz, bakabiliriz. Hemen şöyle geçmem lazım. Görüşürüz patron musun, usta mısın artık, neysin artık yani. Yeter lan yeter vallahi, çekemem ben sizi. Hemen arkadaşlar şöyle yolumuza bakalım. Sizler de videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri açmayı unutmayın. Ben de şöyle çekirge misali şuralarda zıplaya zıplaya yoluma bakayım, yoluma bakayım. Bu saatten sonra da artık kendimize ne yapacağız yani? Başka iş bulacağız yani. Başka iş bulacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir iş bulabilirim. Daha önceki çalıştığım iş yerlerinde paramı vermediler. Ondan sonra patron çılgın çıktı. Ondan sonra cuma, e, ne diyeyim, ben kavga ettiğim bir şeyler yaptık yani arkadaşlar. Hayat bu. Hayat bu yani. Her şey olabilir. Yani e, o yüzden de kendimizi böyle kasmamıza gerek yok arkadaşlar. Hemen şöyle yolumuza gidelim bakalım, yolumuza gidelim. Şuralardan zıplaya zıplaya çekirge misali geçelim. Geçelim arkadaşlar. Yukarı doğru tırmanacağız sarısap. Hemen tırmanalım. Ben e, buradan kaç dakika sonra çıkabilirim arkadaşlar ya. Vallahi ben buraya iki dakika daha dayanamayacağım lan. Ben size dayanamayacağım artık ya. Ablacığım senin burada ne işin var acaba ya? Ne işin var? Sarısap sen e, burada bir şeyler yapıyorsun ama ne yapıyorsun? Gizli işlerimi çeviriyorsun lan. Allah'ım yarabbim. Hemen arkadaşlar şöyle yolumuza bakalım. Biz yolumuza bakalım. Şuralardan zıplaya zıplaya karşı tarafa doğru gidelim. Gidelim. Şuralarda sarısap checkpoint var. Checkpoint'imizi alalım. Oğlum lan sen de bence istifa et lan. İstifa et git artık yani. Senin de paranı vermeyecekler bak görürsün. Benden demesi yani. Benden demesi. Ben şimdi de seni uyarıyorum. Hemen arkadaşlar şuralardan hızlı bir şekilde aşağı doğru gidelim. Gidelim. Ablacığım ters yöne gidiyorsun. Ters yöne gidiyorsun. Benim peşimden gelirsen yolunu bulabilirsin. Hemen arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde geçmem lazım. Geçmem lazım. Oğlum bir durur musunuz lan? Arabamız da yok ya arkadaşlar ya. Arabamız olsaydı yürüyerek gitmemize gerek kalmazdı. Hemen şuralarda sağdan soldan geçmem lazım benim. Bir sakin olur musunuz lütfen? Sakin olun. Evet arkadaşlar ben de sakinim. Ben de sakinim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Geçelim. Anam arkadaşlar ben bunu kullanmak istemiştim. Patron bana izin vermemişti lan. Vallahi izin vermedi ya. Allah bir yarabbim. Neyse gitmedi bir tane fotoğrafımızı çekelim. Oh vallahi fotoğrafta çekildik arkadaşlar. Arkadaşlarıma hava atarım ben. Ben bunu kullandım derim. Kullandım derim ama arkadaşlar sarsa ben bunu kullanmadım lan. Hiç kullanamadım. Kullanamadım. Hemen şöyle geçelim. Ee, buradan geçerken sizlere muhteşem sesimle bir tane şarkı söylemek istiyorum. Umarım bu duruma hazırsınız arkadaşlar. Hazır değilseniz kemerlerinizi bağlayın geliyor. <laughs> e, şey seslenime bir iki <laughs> şey. E, ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi. Gider patronu döverim. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen şöyle yolumuza devam edelim bakalım, devam edelim. Şöyle geçelim. Buralarda tren falan yok lan. Hani burası tren yoluydu. Allah'ım yarabbim, lavlar falan varmış arkadaşlar. Yanımda da bir tane iskelet var lan.
Oğlum sen kimsin acaba? Sen kimsin? Arkadaşlar hemen buradan gitmemiz lazım. Buradan gitmemiz lazım. Sarısam iskelet falan olmadan buralardan geçip de e, gideceğiz. Gideceğiz, evet, ben kendime güveniyorum. Hemen şundan üstesinde zipler arkadaşlar. Lavları değmek istemiyorum. İstemiyorum. Şöyle checkpoint'imizi alıp burada bir tane e, köprü var arkadaşlar. Köprüyü ne yaptınız lan? Köprüyü niye bu hale getirdiniz ya? Ne güzel böyle insanlar dümdüz geçip gitseydi. Olmaz mıydı ya? Olmaz mıydı? Hemen şöyle arkadaşlar merdivenden yukarı doğru çıkacağız sanırsam. <clears throat> E, umarım arkadaşlar çıkışa doğru gidiyoruz. Dur gidiyoruz. E, dur. <laughs> Oğlum lan. Oğlum hala arkadaşlar şantiyenin içerisindeyiz lan. Vallahi hala şantiyenin içerisindeyiz. Burayı da güzel bir şekilde kazmışlar vallahi. İnşallah burası senin e, mezarın olur lan. İnşallah senin mezarın olur patroncuğum. Canım patroncuğum. Yukarıdan böyle birisi muz yesin arkadaşlar. Aşağı doğru atsın. Patron gelip kontrol ederken de kayıp düşsün. Ee, inşallah arkadaşlar. Amin amin. <laughs> Neyse ben şöyle geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Şunların üstesi değil zıplaya zıplaya. Yukarı doğru falan gideceğiz sanırsam. Yukarı mı gideceğiz artık aşağı mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. <laughs> Oğlum lan oğlum. Çimento yeri dökmüşler arkadaşlar sarısam. Ee, tadı da güzelmiş. Tadı çok güzelmiş. Ee, bayağı bir lezzetliydi yani. Hemen şöyle geçelim şunların üstesinden. Zıplaya zıplaya bu sefer dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Geçmem lazım. Şunlardan zıplayalım. Evet evet checkpoint'i gördüm ben. Checkpoint'i gördüm. Hemen geliyorum canım benim. Seni almaya geliyorum. Checkpoint'imizi alıp da yolumuza bakalım bakalım ablacığım. Ablacığım sanırsam sen yandın. Buradan arkadaşlar dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Geçmem lazım. Böyle incecik yapmışlar lan. Oğlum neden incecik yapıyorsunuz lan? Vallahi inşaat yapıyorsunuz ama gerçekten de böyle ince demirler, ince tahtalar kullanıyorsunuz. Gerçekten de patrona yazıklar olsun arkadaşlar. Patrona yazıklar olsun. Hep böyle her şeyde kısıyor. İnsanların maaşından kısıyor. Ee, arkadaşımız gitti sanırsam. Arkadaşımız gitti. Şöyle bir biz yolumuza bakalım. Yolumuza bakalım. Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Yolumuza doğru gidelim. Gidelim. Şu siyah yerleri değmememiz lazım sanırsam. Bunlar zift mi lan? Zift mi yaptınız? Ne yaptınız? Sanırsam arkadaşlar zift yapmışlar. Hemen şöyle ablamız e, neden koşuyor acaba lan? E, koşu demişim, zıplıyormuş. Ablacığım neden zıplıyorsun acaba? Neden zıplıyorsun? Benim gibi böyle koşa koşa geçeceksin, geçeceksin. Hemen şöyle arkadaşlar checkpoint'i gördüğüm için hemen ona doğru koşuyorum, koşuyorum. Aç kollarını ben geliyorum. <laughs> Hemen arkadaşlar şurada tuvaletimizi falan yapabiliyoruz mu lan? Oğlum açılıyor musun? Açılıyor musun? Sarı sabah arkadaşlar peçetelere zam geldiği için patron e, kapatmışlar. Tuvaletleri bile kapatmış adam ya. Allah'ım yarabbim. Hemen şöyle metrelerin üstesinden zıplaya zıplaya gidelim gidelim. Ablacığım bir durur musun ya? Bir durur musun? Bir şey söyleyeceğim. Benim birinci olmam lazım ya. Sen neden önden önden gidiyorsun acaba? İnşallah yararsın lan. İnşallah yararsın. Hemen arkadaşlar ben şöyle zıplamam lazım. Çarpışmadan dikkatli bir şekilde geçelim geçelim. Yolumuza bakalım. Checkpoint var arkadaşlar yine. Checkpoint'imizi alalım. Bu sefer buralarda düşmemem lazım. Düşmeden şuralarda geçmem lazım. Çimentolar falan var arkadaşlar. Tekrardan Çimentolara <laughs> e, şey e, tamam tamam düştüm lan düştüm. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Her şey olabilir arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim. Hemen şöyle yukarılardan zıplaya zıplaya geçelim. Geçelim arkadaşlar. Tekrardan checkpoint'e kavuşana kadar bunları çekmek zorundayız yani. Çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle e, e, geçeceğim lan ben. Geçeceğim doğru. Neden geçemedim lan? Allah'ım yarabbim. Zor yapmışlar arkadaşlar. Hemen merdivenimizden yukarı doğru çıkalım çıkalım. Gerçekten de uzun yapmışlar lan. Merdiven neden bu kadar uzun acaba? Aa, Arap biri gitti vallahi arkadaşlar. Biri gitti. Hemen şöyle ben dikkatli bir şekilde şunların arasından zıplaya zıplaya gideyim. Beyaz yerleri değmememiz lazım sarısam. Evet ben geldim. Ben geldim. Şöyle boyaların üstesinden sarısam arkadaşlar zıplayacağız. Ablacığım beni bekler misin lütfen? Beni bekleyin. Ben geliyorum. Ben geliyorum. <clears throat> Ee, arkadaşlar benim aklıma böyle süper bir fikir geldi. Ben şimdi buradan iki kutu boya alacağım. Ondan sonra ben bunu götürüp boyacıya satacağım. Ben oradaki böyle bin liramı falan karşılamış olacağım ya. Vallahi o güzel olur ha. Güzel olur vallahi arkadaşlar. <laughs> Neyse ben şöyle aklımdaki şeytanları kovmam lazım. Kovmam lazım. Benim böyle şeylere gerek yoklar. Ben e, ihtiyacım falan yok yani. Giderim ben kendim çalışırım. Alnımın teriyle paramı almam. Ondan sonra işten ayrılırım. E, yani böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Olabilir. Arap, Arap çok hızlı. Arap çok hızlı gidiyoruz vallahi buralarda arkadaşlar. E, gerçekten de böyle hızlı olmamız güzel bir şeyler. Hemen buralardan kurtulmuş olurum vallahi kurtulmuş olurum. Şuralardan bir zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Böyle yerlerde geçmek gerçekten de benim işim lan. Benim işim, ben hızlı bir e, insanım. O yüzden de beni kimse tutmuyor arkadaşlar yanında. Yanında tutmuyorlar. Hemen şöyle geçelim geçelim. Şuralardan da geçtikten sonra sarısam çıkışa geldik arkadaşlar. Çıkışa geldim. Ben geldim. Merhabalar canım benim. Merhabalar arkadaşlar. Ben sona gelmiş bulunuyorum. Artık böyle iş yerinde falan işim kalmamış oldu. Sizler de videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri açmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videolarımı izleyip beni mutlu edebilir. Kendiniz de mutlu olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.